Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte korkuyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte birkaç gün öncesinde The Stalked adlı bir korku oyunu oynamıştık arkadaşlar. Bugün de The Stalked'in ikinci oyununu oynayacağız arkadaşlar. Çok şükür Rabbime binlerce şükür olsun, bu oyun Türkçeymiş. Allah, zorluk çekmeyeceğiz oğlum, artık kolay kolay yapacağız ya.
Gerçek eğlence.
O zaman arkadaşlar lafı daha da uzatmadan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Tabii son birkaç korku oyununda olduğu gibi bu korku oyununda da yani kadınız. Kadınız abi.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Abi niye böyle oldu? Korku oyunları niye sadece kadınlardan dönerek bizim üzerimize geliyor diye sorduğunuzu biliyorum. Yorumlarda görüyorum. Sadece tesadüf. Oynadığımız bütün korku oyunlarının hep kadın başından geçmesinin sebebi tesadüf. Başka hiçbir şey değil yani. Tesadüfen denk geldi. Hepsi arda arda denk geldi yani.
Anladın mı?
Bakalım bugün vitaminlerimizi almamız lazım tabi. Oğlum bu P U B G'de şey değil mi lan? P U B G'de ağrı kesici vardı ya, böyle açıyorsun yutuyorsun.
Aynen. Bana şuradan bir taş
Yürüyüş için hazırlanmaya başlamadan önce şu reklama bir kez daha göz gezdirsem iyi olur. En son cam masanın üzerindeydi. Hmm, gidelim bakalım cam masanın üzerinde nasıl bir reklam varmış. Bakalım hanımefendi. Merhaba, stres içindesiniz ve hayatın kaosundan kaçmaya mı ihtiyacınız var? Eğer öyleyse burası sizin için en uygun yer.
Engelliyi kandırmayın kardeşler.
Ama reklam dediği insanların bir şehir dışlarına gidip kaldığı yerler var ya, onun gibi bir yere benziyor. Sadece gecelik yirmi beş dolar. <laughs> İyi, ucuzmuş oğlum geceliği.
Ulan ne ibnesin lan.
Avantajlarına bakalım. Kuşların cıvıltısı. Oo lan. Hayatımda aradığım tek şey buydu biliyor musun? Ben de ne eksik diyordum hayatımda ya. Bu reklam garip ama biraz yürüyüşe falan çıksam ondan sonra da işte geri gelirim eve falan. Rahatlamış oluruz biraz, öyle değil mi? Çantam varmış benim buralarda bir yerlerde. Hah, çantam buradaymış ya. Ver bakayım, ver. Çantamızı aldık. Yeni aldığım kitabı yanıma almak istiyorum. Muhtemelen üst kattadır. Tamam alalım hanımefendi, ayıp ediyorsunuz ya. Ama yürüyüş yaparken kitabı nasıl okuyacaksın kardeşim benim? Anladık tamam, zenginsin zenginsin de bütün işlerin hepsini bir arada nasıl yapacaksın oğlum? Şu eve baksana. Hayatımızda böyle ev görmedik lan biz. Sonunda yanımda götürmek için biraz daha yiyecek alacağım diyor. Alalım bakalım hanımefendi. Sana şöyle güzelinden yiyecekler alalım. Buna ne dersin? Bak olur, bisküvit bisküvit. Ne kadar zengin olsan da bisküviyi püsküvit diye okuyacaksın abi. Bunları da alalım bakalım. Bir de süt alalım. Aynen, bir de su aldık. Onlar yeter de artar. Yola koyulma vakti. İyi, gidelim bakalım hanımefendi. Nereden gidiyoruz? Burası bizim çıkış mı? Yo, burası teras gibi bir yer herhalde. Oo, hayrat yapmışlar oğlum, buraya çeşme var. <laughs> Kimin hayratı bu acaba? Hangi sevaba girmek isteyen yaptırmış bunu? Burada bir kapı daha var. Burası banyoya çıkıyormuş. Burası değil o zaman. Burada bir kapı var herhalde. Buradır çıkış yani. Başka bir yer kalmadı da bu nasıl çıkış oğlum lan? Binanın çıkış içinde çıkış yapmışlar. yüz yirmi üç numaralı yerden alıyormuş.
Allah belanı versin ev sahibi.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Derdin ne oğlum senin, böyle sabahın köründe koşturarak üzerime geliyorsun. Ah, ah, sanırım ufak ufak bıraktım. Ah.
Abartma.
Hey, kirayı hala ödemedin mi? İki ay oldu. Seni buradan zorla çıkartmak zorunda kalacağım. Ya sen kirayı almaya böyle mi geliyorsun ya? Sen zaten kirayı almaya böyle gelirsen kimseden alamazsın bak bu kirayı. Ben sana söyleyeyim ha. Ben ne demişim? Bu şekilde konuşmaya gerek yok. Yakında ödeyeceğim, söz veriyorum. Bana birkaç gün müsaade edin lütfen. İyi bakalım, son kez şans veriyorum. Üç günün daha var. Hayırdır oğlum, ne şansı mansı üç günüm üç günü. Ben sana şans veriyorum oğlum. Hayatta kalman için üç gün şans verdim sana. Şu an değişik triplere girdim ya. Çok teşekkür ederim, benim için yeterli. üç günde de nasıl toplayacaksam o parayı yol kenarına falan giderim herhalde. Nihayet geldim. Uzun bir yolculuktu. Herhalde bu ormana gelmişiz oğlum. Ormanda ne yapacağız lan? Sanırım o reklamda gördüğümüz yere gidiyoruz. Ya sen buralara para vereceğine gidip kirayı ödesene. Adam gelip ondan sonra bize basıyor ya. Salak salak iş yapıyorsun.
Sakin ol.
Aha, orada birisi var. Bence o birisinin yanına gidip nereye gitmem gerektiğini falan sorabilirim bence. Buradaki evlerin yerinde falan da sorabilirim bence. Selamünaleyküm abla. Hayırdır, niye öyle sıçış pozisyonunda oturuyorsun ya? Ne oldu, bir derdin bir sıkıntın mı var? Bir sorun varsa halledebiliriz. Kısa bir mola vermiştim, eve gidiyorum diyor. İyi, Allah kolaylık versin. Kulübede kalıyordum. Çok harika bir yer. Ben Elizabeth bu arada. Ha, memnun oldum Elizabeth Hanım. Ben de zaten aynı tarafa gidiyordum ya, senin geldiğin yere. Oraya varmak için biraz daha gitmen gerekiyor. Ayrıca seni yalnız gördüğüme şaşırdım. Ne var oğlum, insanlar yalnız takılamıyor mu? Böyle bir gaide, bir kanun mu var? Hikayeleri duymadın mı? Başıboş bir katil var diyorlar. Kaçmış. Pek takılacak bir şey değildir muhtemelen ama sen yine de dikkat et bence.
Yok ya.
Bence sen de böyle hurafelere inanma kardeş. Ha, bu kızı da gönderdik. Başıboş katil mi varmış burada, ne arıyor ki? Ya ne arayacak oğlum sanki?
Ananı arıyorum.
Neyse ben kampıma gideyim de abi, şu doğal hayatın güzelliklerin içerisinde güzel bir vakit geçireyim. Yani öyle katilini falan umursamayacağım. Muhtemelen gece için kamp kursam iyi olacak diyor. Buraya mı kuracağız kampı? Hani oğlum böyle tahtadan evlere falan gidecektik. Orada bir şeyler yapacaktık. Dolandırıldık ya. Güzel bak, çadırımızı kurmuşuz. Bence çadır idare eder abi. Burada uyunur. Abi biri gelmezse ben yine de şunu kapatayım da kimse gelmesin. Uyumadan önce de biraz kitap okuyayım. Ama ışığımız yok mu oğlum bizim? Gece bir ayı mayı gelse ne yapacağız? Nasıl korunacağız? Ormanın ortasında yaptığın iş mi? Neyse ben kitabımı okuyayım da keyfime bakayım. Oha, inanamıyorum. Ne oluyor? Yanımda birileri yürüyor. Gecenin bu saatinde. Gerçi gece miydi akşam mıydı bilmiyorum da. Götümden uydurdum öyle. Kim var orada ya? Bu saatte fener alıp dışarıyı kontrol edeyim. Dışarıya bir bakalım bakalım. Bu saatte dışarıda kim geziyor? Oğlum şurada bir yerde geziyordu az önce ya. Bak bu karşıma çıkacak. Yine beni korkutacak ha bak. Şuraya bir yere gitti o kardeş. Yo, gitmemiş. Buraya bir fotoğraf bırakmış. Ne oluyor lan bu? Aile fotoğrafına benziyor. Belki birisi buradan geçerken düşürmüş olmalı. Fotoğrafın diğer yarısı nerede acaba? O diğer yarısındaki kimdi amın?
Neyse dur bakayım. Bu fotoğrafı yanıma aldım. Ben bir uyuyayım uyanayım da sabahleyin bakarız. O fotoğrafın arasında Elizabeth denen kız da vardı. Oo, dün gece çadırı kapatmayı mı unuttum ben? Yo, kapatmıştım. Allah Allah. Yani herhalde vitaminlerimi almadığımdan oluyor ya. Bir de ben ilaç bağımlısıyım ya, belki ondan hatırlamıyor olabilirim. Çok güzel, çadırımı falan da söktüm. Artık kulübeye doğru yol alabiliriz. Nereden baksan havanın kararmasına bir on on iki saatim var yani. Yetişirim herhalde buradan da kulübeye. Çok iyi değil mi ama ya? Ya şu doğa hayatı var ya. Hayatta her insanın yaşaması gereken bir ortam.
Bak ben bu çocuğu
Merhaba, kusura bakmayın biraz acelem var. Acelem varsa kaybol git buradan, beni niye korkutuyorsun ya? Hey bir dakika, gitmeden önce size bir soru soracağım. Kulübede mi kalıyordunuz? Evet, yani samimi bir yerde oraya mı gidiyorsunuz? Evet, bir sıkıntı yok değil mi kulübenin oralarda falan? Hayır, sıkıntı yok, sadece dikkat edin. Edelim bakalım kardeş, ama biz dikkat etmeyiz ha, dikkat çekeriz.
Buna da gülmüyorsanız.
Aa, kulübeler buradaymış zaten, tamam tamam. Ama bir dakika abi, kulübeyi falan geç de benim bu fotoğrafta gördüğüm adam da abi. O fotoğraftaki adam bu adamdı. Acaba bu adamlara mı basacaklar da ben mi arada kaynayacağım, ne olacak? Oğlum bir, bir şeyler olacak ama neyse. Evet, sonunda geldim şükür. Burası çok güzel. Madem biraz... Bu nasıl cümle oğlum? Madem biraz keşfe çıkıp her yere göz gezdirelim. Mademin orada amacı ne oğlum? Geldim madem de bari.
Salak yemin ederim.
Balkonu bile varmış ya, güzel ortam. Etrafa göz gezdir. Evet, burası bizim neyimizmiş? Değişik bir ortam bu. Oğlum bunları benim üstümde kullanmasınlar bak sonra. Bunların burada ne işi var ya? Neyse buradan çıkalım. Burası odunluk gibi bir yere benziyor. Buranın arkası da sakin bir yere benziyor. Güzel pencereleri falan var. Yani her evde olan şeylere benziyor yani. Ben çok şaşırdım yani. Nasıl her evde olan şeylere benzeyebilir? İşte bir burası farklıymış bak. Burası da herhalde doğal tuvalet. Acayip sıçmışlar var ya, çok pis kokuyor ya. Gece gece buraya geleyim desem altımıza sıçarız zaten oraya gidene kadar. Iy, iğrenç, burası çok kötü kokuyor. Burada hayvan mı ölmüş diyor oğlum. Ne hayvan ölmesi lan? Ben bir ölüm ölü görmedim. Ama burada bir yemek falan pişirmişler bak. Kesin bunun kokusu olabilir. Şimdi bir de evin içine girelim bakalım kızım. Evin içi nasıl bir ortam bakalım. Oo, ekmekler falan var. Bence burada daha önce birileri kalmış ama yine de sen bilirsin. Aha, bir tahta sesi geldi oğlum. Neyse, ortam güzel. Ortam iyi baba. Ortamı ben beğendim. Artık yani buraya kadar gelmişken bir yemeğimizi falan da yesek şöyle iyi olur. Çünkü açlıktan öleceğiz artık. Oh oğlum var ya, yine türlüyü yaptık ama bu fotoğrafı da buraya koymuş kız oğlum. Ne amaçlıyorsun kızım ya? Neyse ben feneri alayım da bu şu mumları yakayım ya. Buraya herhalde elektrik gelmemiş arkadaşlar. Doğal yapacağız diye bokunu çıkartmışlar. Adamlar elektrik bile koymamış. Şurada bir tane daha mum var bak, bu mumu da yakalım. Güzel, başka mum yok herhalde. Gerçi var mı lan? Herhalde daha mum var. Ha, bir tane de şurada varmış bak. Şunu da yakarsak tamam. Ne güzel, evin içinin ortamını biraz aydınlattık da belki gece tuvalete falan kalkabilirim. Yine de şu tuvaletin oradaki mumu da yakayım ben. Çünkü lazım olacak bize. Oğlum çalı çıtırdama sesi geldi. Sakiniz tamam.
Şuradan bir yerden, gerçi doğa hayatındayız öyle değil mi yani, hayvan da olabilir, bir şey de olabilir. Hemen gelip bir insanın falan bize basacak hali yok herhalde. Neyse bütün her şeyi yaktık, hallettik zaten. Fon müzik ne alaka oğlum, dur yemek yiyeceğim ya, o kadar yemek hazırladım, bir durun ya, hemen gelmeyin oğlum. Çok şükür karnımızı da doyurduk ama bir ateş yakıp ısınsak çok iyi olurdu. Çünkü burası soğumaya başlayacak geceye doğru. Hadi ya, bu arada hiç odun yok, biraz odun bulmam gerekecek diyor. Tamam, kulübenin dışında ileride bir yerde bir yığınla bir odun görmüştüm, onları alıp gelebilirim. Keşke bunu sabah fark etseydin kızım, sen manyak mısın ya? Neyse odunlar en azından yakınmış, tamam. Bu odunları alıp alıp götüreceğim. Aha, ne kadar kolay oluyormuş lan, o ne, bir ses duydum. Ne oluyor lan? Al da kaç. Al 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 da kaç. Odunu topladım. Ananı. İlla böyle bir karanlıkta kalacaktım değil mi? İlla kalacaktım yani, evin içine gir çabuk. Oh. E, Fener geri gel Fener. Fener kendine gel Fener. Bak korkmaya başladım ha. Şu odunları alıp geri geleceğim. Fener'e ne oluyorsa kendi kendine. Ver şu odunları hızlı hızlı. Hemen.
Delirttin lan beni.
Senin ağzına tüküreceğim. Bir daha denk gelirse harbi ağzına tüküreceğim senin. Benim aile fotoğrafımı bulmuş olma ihtimaliniz var mı? Bakınıyorum bulamadım. Bak öncelikle bana bir daha öyle sinsi sinsi yaklaşma. Fotoğrafını da buldum kulübenin içinde, git oradan al. Ha bu harika. Daha yeni kaybettim ve hiç bulamayacağım sandım. Benim için getirebilir misiniz? Tamam burada bekle, getireceğim. Şu odunları içeri götüremiyor muyum ya? Daha odunlar alamadım. Şunun fotoğrafını vereyim de bunun yükü benim üstümden kalksın ya. Zaten bu aile fotoğrafının içinde bu... Orada kalsana, ben oraya getiriyorum. Sen niye benim gö götüm sıra geliyorsun ya? Al şu fotoğrafı, al da git. Yani bu fotoğraf almamam gerekirdi ama kusura bakma. Benim çadırımın etrafında gezip düşürürsen alırım yani. Hiç önemli değil, hadi iyi geceler dedi. Yani bir zahmet siktir git. Hala dışarıda odunlarım kaldı ya. Şunları bir alıp getireyim de artık. Ateşi yakmam lazım. Bak hasta olacağız. Havada karardı. Oo, ayı görüyor musun? Kurtlar Vadisi pusu. İnce bir detaydı o benim dediğim de onu fark eden anladı ya. <laughs> Çok güzel, ateşimizi de yaktık. Artık yani rahatlamak istiyorum biraz ya. Yani şuraya kafamızı dağıtmak için geldik. Ortama sakinlemek için geldik. Ne güzel ortam baba ya. Ben de severim aslında böyle ortamları. Bu kızın sevdiği gibi ben de severim. Boş ortamlar. Ama keşke uyumasaydın. Kanepede uyudum al ya. Ateş sönmüş. Ateş hangi ara söndü oğlum? Sabah mı oldu? İnşallah üşüyüp müşüyüp belim belim bükülmedi burada. Ha, kimse yokmuş lan, tamam. Ananı ne oluyor? Bu ne lan? Dışarıyı kontrol et. Lan niye böyle bir şeye döndü kamera? Ne var dışarıda ananı? Oha bu ne oğlum? Bu ne, vitaminlerimi almam lazım acilen. Herhalde kafayı yedim ben. Ben bir deli, <laughs> deli miyim ben? Neyim oğlum, o neydi? Oo, çok şükür çok şükür çok şükür kendime geldim. Oo bura cinli falan herhalde arkadaşlar. Yani o neydi oğlum? Elizabeth'i bunun içine kafası gömülmüş bir şekilde buldum. Ben arabama gideyim de abi. Ya ilaçların devamını alacağız ya da terk edip gideceğim herhalde burayı. Gerçi çantam burada. Burayı terk edemem herhalde. Böyle şeyler yapma kızım, bak kendine gel. İlla kendini deliler hastanesine yatıttıracağım bana yani. Lan ne oluyor lan?
Bir kıpırdama sesi geliyor oğlum. Baba bir sakin olun la. Anladık tamam, en korkunç sizlersiniz. <laughs> Bir de arkadan fon müziği sesi veriyor ya. Fon müziğini vermeyip karşıma çıksa korkmam yani. O kadar da korkunç değil oyun. Yani beni etkilemez bile.
Mesela yani.
Ama işte fon müziğiyle birlikte gelince götüm başım ayrı oynuyor abi. Yani sesten korkuyorum ben. Öyle gördüğümden korkmuyorum yani. Sesten korkuyorum yani. Sesler korkunç. Ben nereye koymuşum arabayı ya? Oğlum bu, bu kadar uzağa arabam mı bırakılır? Hadi benim arabamı alıp götürdülerse. Neyse gene öyle bir şey olmamış. Çok şükür. Çok şükür arabam orada.
Ne oluyor anasını satayım?
Ne neden yine buradayım ben? Neden? Ne oluyor oğlum sana lan? Sen kafayı mı yedin? Hala ya.
Yeter yeter.
Her şey yolunda mı? Anan da yolunda, herkes yolunda baba, kafanı yorma sen.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Niye öyle geliyorsun ya? Sen kimsin oğlum? on beş dakika sesin soluğun çıkmadı, endişelendim. Allah Allah, ben kafayı mı yedim? Ne oldu? Herhalde bir an burada baga girdim. Adam beni şey yapmış. Bu kulübenin sahibiyim. Korkuttuysam üzgünüm. Ah tamam ya. Öyle söylesene Case ya. Harbi beni korkuttun ya. Dinle Case. Senin mekan ya cinli ya da lanetli. Yemin olsun küvette ceset gördüm. Ben söylemişim bunu kendine. Ne anlatıyorsun sen? Küvette bir şey yok. Sen kabus falan görmüşsündür. Burada kalamam. Gitmeliyim yani. Burada bir boklar dönüyor. Hayır dur, sakin ol. Bence hala burada keşfedecek çok şey var. Sana bir gece daha müsaade edebilirim. Neden kalayım kardeşim? Neden ısrar ediyorsun ya? Çok şüphe uyandırdım bak ben de ha. Sadece konuklarım iyi vakit geçirsin istiyorum. Tamam o zaman bir gün daha kalacağım. Ne kadar geçerli bir sebep oldu, ben de hemen kabul ettim ama. <laughs> Eğer burada kalacaksak odun önceden toplamamız lazım. Ver abi şunu. Odun önceden toplayalım hava kararmadan önce. Çok şükür kız yani bir kez de olsa sözümü dinledi. Odunları sabahtan toplayayım, gece dışarı çıkmayalım yani. Gece de bunun tuvaleti gelir, sıçası falan gelir, onun için çıkarız var ya. Bu sefer de öyle bir şeyler görür yakalanırız. Yapar oğlum bu kız, yapar. Ben bu kızdan eminim, yapar bu. Kulübenin etrafında birkaç tane mantar görmüştüm diyor. Onları diyor biraz toplasam mı? Nereden biliyorsun zehirli olup olmayacağını? Hadi toplayacağız da. Bunlar zehirliyse kırmızı mantarlar almayalım ama. Bak oğlum bir şeyler hareket ediyor ha. Ağzına tüküreceğim şimdi bunun. Daha dikkatli olmalıyım. Bunlar zehirliydi. Diğer mantarları da kirletti diyor. Ben nereden anlayacağım oğlum zehirli olup olmayanı? Neresinden anlayacağız bunu? Bir dakika dur bakayım. Ha, bu da zehirliymiş, tamam. Zehirli olup olmayanı nereden anlayacağız? Bunlar zehirli değilmiş. Bunlar kesin zehirli diyecektim, değilmiş. Kırmızı mantarlar kesin zehirlidir. Hiç elleme.
Hepimiz aynıyız.
Bu kadar yeterli. Tamam. Bunları kazanda pişirip bunları yiyeceğiz. Ha, kazan dışarıdan mı pişireceğiz? Güzel. Biraz doğa hayatı ile ilgili bir şeyler yapalım yani. İyi görünüyor evet. Yemek güzel. Ananızı. Bu ne oğlum? Bir ben miyim lan burada?
Konuş artık.
Ne diyeceğimi şaşırdım bak ha. Üç kişi toplanmışlar. Ağzını gir evin içine gir. Kapat kapıyı. Ne oluyor oğlum? Ben bir şey yedim de haberim yok benim ya. Hala orada mı lan onlar? Hala buradalar. Kimsiniz oğlum siz? Hayırdır baba? Hayırdır ya, ne için geldiniz burada, beni bekliyorsunuz, bana bakıyorsunuz? Bak kalp sesi.
Seler bari.
Hayal mi görüyorum ben, neyin kafasını yaşıyorum ya? Yemeğimi kontrol edeyim. Bendeki derde bak. Daha yemek derdindeyim ya. Hazır gibi. Şu kulübeden bir tabak alayım. Hava niye böyle oldu bir anda böyle kaldı ya? Vallahi çözemedim bu havayı da şeyi de çözemedim. Burada çok tuhaf şeyler dönüyor arkadaşlar. Taciz tecavüzün yanı sıra.
Yeter lan yeter!
Senin burada ne işin var? Başka gezecek yerim yok. Kartal dediğin yukarıdan uçar. Burada kartal dibimden uçuyor ya. Euzubillah. Yani bu kulübede taciz tecavüzü geç. Biz taciz tecavüz oyun oynuyoruz ya şu an. Tacizi tecavüzü geç abi. Burada inicini de var. Ayrıyeten uğraştığımız şeylerden biri bu yani. İn var cin var. Ya neyse ya, şu yemeği alayım da kulübenin içinde yiyeyim yani. Sıkıntı olacak çünkü dışarısı, kapıyı suratıma kapattım ya. Şurada oturayım da yiyeyim bunu. Ye ye abi ye. İnşallah bu da zehirli falan değildir. Zehirliyse sıçtık zaten. Bir ton hayal de böyle görmeye başlarız. Pencerede biri mi vardı, bir bakayım. Bir bak bak. Baksan bakacaksın da. Kimdi o, az önce buradan biri baktı. Gördüm ben kimin baktığını oğlum ya. Burada bir yerdeydi lan az önce. Kimdi lan o? Hayırdır oğlum, beni tek mi buldunuz lan burada? Allah Allah. Tacizcisi tecavüzcüsü daha yeni yeni gelmeye başladı bak. Kulübenin etrafına bak. Bakıyorum da kimse yok ki. Kulübenin etrafında kimse yok. Burası sakin. Hayal gördüm galiba. Ya da kafayı yedim. yüzde doksan onlardan biri. Kapım da kapalı. Tamam, kapılarım falan da kapalı. Sıkıntı yok. Şu pencereyi de kapatalım. Bence ne yapalım kızım biliyor musun? En iyisi gidip uyuyalım. Yoksa var ya bize basacaklar burada. Hakikati bulmak zorundasın. Ne? Ne bulacağım lan, ne hakikati? Böyle bir jumpscare mü var amın? Patikayı biraz izle. Ne diyorsa yapalım mı? Ya bak abi, inicini geldi. Biz böyle anlaşmadık bu oyuna girerken ya. İncin başladı şimdi de. Allah Allah. Biz innicinli bir oyun oynayacak olsak innicinli oyun seçerdik. Bu tarafa mı gideceğim ben acaba? Herhalde buraya gideceğim ya. Yolu takip ediyorum ama beni zorla buraya doğru çağırıyorlar. Bak çatırdama sesi falan da geliyor. Birileri burada balık tutuyormuş. İyi, Allah kolaylık versin, tutsun, ne diyeyim yani. Ananı, ne oluyor? Benim ev sahibine balta saplamışlar. Ben ben var ya, ben çok kötüyüm. Benim vitaminlerimi almam lazım. Gene kafam bir hoş olmaya başladı bak ha. Hayal bir şey, şimdi gidip kulübedeki sığın. Ne? Anlamıyorum oğlum. Şimdi gidip kulübedeki sandığı aç diyor. Ya in mi geldi, cin mi geldi? Basacaksan gel de bas, beni de kurtar, sen de kurtul ya. Ne sandığı var oğlum, hani nerede sandık? Burada bir de sandık vardı da ben mi görmedim lan? Oğlum kulübede sandık yok. Hangi sandıktan bahsediyor bu? Şuranın içinde falan mı acaba? Aa, buradaymış sandık. Ne var oğlum bunun içinde, hayırdır? Anahtar almam lazım. Önce kulübeyi kontrol edeyim diyor. Anahtarı nereye koymuş olabilirsiniz? Tencerenin içine koymuşlar ama. <laughs> Tesadüf eseri denk geldi. Etrafı bir inceleyeyim dedim de. İyi denk geldi. Bu ne? Bir tane balta. Bir tane saat. Bir tane gözlük. Bir tane ayakkabı. Kanlı ayakkabı. Bir tane balta. Bir tane saat. Bir tane gözlük. Bir tane ayakkabı. Kanlı ayakkabı. Bir tane balta. Bir tane saat. Yok lan yok, şaka yaptım öyle bir anda şey oluyor.
Ya siz gülmüyorsunuz, sosyal medya sallanıyor şu an.
Komik de değildi de neyse. Ne yani, neyin? Ananın.
Şimdi kulübeden bir tane fotoğraf bul diyor. O ekranıma çıkan kimse, o ekranıma çıkan kimse onun ağzına sıçacağım bak. Ne saçma bir şey oldu böyle ya. Aha. Lan. Bu ben miyim? Bir dakika. Bu fotoğrafın yarısındaki benim. Ananı arvadını. Kayıp ailemi buldum oğlum. Ne oluyor? Bu benim ailem mi? Ne oluyor? Oğlum ben götümden uydurdum böyle kayıp ailem falan var mı diye. Elizabeth konuşuyor. Ne oluyor? Daha öncesinde bir şey söylemeliydin. Bak şimdi ne haldeyiz? Bu şekilde devam edeceğiz. Siz sevgili misiniz oğlum? Hayırdır? Söyledim zaten. Oraya kendim gittim. Oraya gidince ne buldum ne buldum. Geçen seferki aynı, hatta daha kötü. Bilmiyor muyum sence? Hep görüyorum ama başka ne yapmalıydık? Onları sokağa mı atalım yani? Konu o değil artık. Onları benim gibi görmedin. Bitmişlerdi sanki. Gözlerime bile bakamıyorlardı. Ama yine de onlar evladımız. Ya bu onları çileden çıkartırsa onları tamamen kaybedebiliriz. Aa, beni sokağa mı attılar? Oğlum şu ailelerin seni çöpten bulduk şakaları benmişim ya. Onları zaten kaybettik ve bugün ödemeleri tamamen kesiyorum. Bu gerçek olamaz. Kardeşim öldürdü onları değil mi? Vitaminlerimi almam lazım. Artık dayanamıyorum. Al al vitaminleri al al da. Kim kimi koparıyor kendi payını. Eğer onları kim öldürdüyse sıradaki benim. Dışarısı ne durumda? Balkondan bir bakmam lazım diyor. Kapıyı kapatalım bakalım. Ha, oğlum burada biz üç kişiydik. Bir tane o gördüğümüz adam, fotoğrafı arayan adam. Bir ev sahibi, bir de Elizabeth. O ikisi öldüyse bir o fotoğrafı arayan adam kaldı geriye. O adam öldürecek herhalde beni. O adam da beni öldürmezse eğer...
Bitmediniz ama.
Selam Richard, sıradakini biliyoruz. Elinde balta var lan bunun. Bunu yapmak zorunda değilsin lütfen. Gözlerini niye kapattın? Etrafa bakacaktım. Nereye gitti? Beni neden öldürmedi? Ya ne oluyor? Ben deli miyim ya? Deliler hastanesine yatırın artık beni. Yeter artık ya. Ne oldu oğlum, az önce ne yaşadık? Bu adam geldi mi gelmedi mi? Hava da kararıyor bak. Hayır hayır hayır, ne oluyor? Ekran gitti. Ananı, neredeyim ben? Nerede uyandım oğlum? Bu ne abi, şaka mı bu oyun? Ananı çözebildin mi? Ananı çözdüm senin, ananı çözdüm. Bekle, çözeceğim birazdan, çözeceğim bekle. Nathan olmalı, beni suçlamalı. Ne? Bir şey dedi de anlamadım. Arkamdan biri mi geliyor? Oğlum düz mü ilerleyeceğim, geri mi gideceğim? Neredeyim ben? Ne oluyor o zaman? Bu ne lan? Katil kim? Katil kim? Bana niye böyle bir soru soruyorsun abi ya? Bu ölü. Case de ölü. Ben benim zaten. Katil Nathan. Nathan diyeceğim de ev sahibi ne alaka ya? Bu ben ev sahibiyim demişti Case. Ev sahibinin burada olmasının bir şansı yok. Bence bu şaşırtmaçlı bir soru. Katil ev sahibi. Yanlış mı? Nathan o zaman. Nathan da mı yanlış? Oğlum bunların ikisi ölü zaten. Katil ben miyim yoksa? Nasıl katil benim?
Bu ne lan?
Ben nasıl katilim oğlum? Lan bütün kanıtlar Nathan'ı gösteriyor. Ben nasıl katil oluyorum? Hala hatırlamıyor. Hala hatırlamıyor musun? İnkar. Ne inkar amına? Her şey tamam. Şimdi sadece eve gidip burada değilmiş gibi davranacağım. Miras gerisini halledecek diyor. Ananız.
Nathan erken geldin. Size sürpriz yapacaktım. Annemizi mi öldürdün sen annemi? Üzgünüm, tek yol buymuş. Ben yapmışım da niye ben böyle bir şey yaptım ama? Ve şimdi tekrar erken gelerek her şeyi mahvettin. Başka seçeneğim yok. Nasıl yani? Seni de öldürdüm herhalde. Seni de öldürmüşüm. Nathan'ı da öldürdüm. Bunu durdurmak için vitaminlerimi almam lazım. Şu vitaminleri al al al. Neyin kafasını yaşıyorum ben? Şaka yapıyorsun herhalde. Ciddi ciddi öldürmüşüm. Neden hala buradalar oğlum? Al şu vitaminleri bir daha al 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 al. Kafam yerinde değil herhalde benim. Hala buradalar. İyi hissetmiyorum. İyi hissetmiyorum. Eve gitmem lazım. Araba oğlum, ben bunu bu şekilde arabaya nasıl gideceğim diyecektim. Bayıldım. Bölgedeki üç cinayet şok yarattı. Mitchell ailesi cinayetleri. Şüpheli olay yerinde ölü bulundu. Elizabeth, Case, Nathan karıştığı korkunç bir üçlü cinayeti doğruladı. Failin aşırı dozda uyuşturucu aldığından şüphelenilen ve olay yerinde ölü bulunan Mitchell olduğuna inanılıyor. Ben de ölmüşüm. Ben de ölmüşüm ya. Mala baksana. Rachel'ın suçluluk duygusu peşindeydi. Oynadığın için teşekkürler. Goy koyununu yapan. Aman.
Abi ben anlamadım.
Abi hani taciz tecavüz vardı? Ne yaşadık biz burada? <laughs> Gerçekten çok tuhaf bir oyun oynadık arkadaşlar. Yani ben oyun birin devamı şeklinde gibi düşünüyordum. Ama tabi onunla bir alakası yokmuş. Asıl katil, asıl şerefsiz, asıl sıkıntılı biz olduk arkadaşlar bu sefer de. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.